Şeytan kimdir? Şeytanı ne kadar tanıyoruz? Kur'an'da bir ayette Rabbimiz buyuruyor ki şeytan sizin en azılı düşmanınızdır. Düşmanınızı ne kadar tanıyorsunuz? Kur'an okuyun lütfen. Anladığınız dilde Kur'an okuyun. Düşmanınızı tanıyın ki ona yenilmeyesiniz. Tanımadığınız düşman sizi bertaraf edebilir ki Kur'an'da çok açık bir şekilde şeytan Rabbimizle konuşmasında diyor ki ben onlara önlerinden, sağlarından, arkalarından, her tarafından saldıracağım. Biz bu saldırıları nasıl def ederiz? Şeytanla nasıl mücadele ederiz? Bunun üzerine birçok ayet var ve bunu oturup sakin bir kafayla incelemeniz gerekiyor. Kur'an anlamadan seslendirilmesi gereken bir kitap değil. Şiir kitabı değil. Şarkı sözü de değil. Neyse. Şimdi şeytanın prensipleri nedir? Şeytan nasıl çalışır? Şeytan insanları hangi argümanlarla kandırır? Bunun üzerine birkaç şey söyleyeceğim inşallah. Şeytan soldan yaklaşır. Sana <clears throat> içki iç, namaz kılma, işte sonra kılarsın. İşte akşam güzel bir içki iç, kendine gelirsin. Ya da işte ne bileyim bir zina yap, keyif çıkar şeklinde soldan yaklaşabilir. Bunu genelde en zayıf halkalar için yapar. Ruhu en küçük, ruhu tüm böyle kötü işlere meyilli halkalar için yapar. Ancak şeytan sadece soldan yaklaşmaz, sağdan da yaklaşır. Bunu nasıl yapar? <clears throat> Çok basit. Allah namazı İbrahim peygamberle yollamıştır. Namaz 5 vakittir ve rekatları 2, 4, 4, 3, 4 şeklindedir. Ve Kur'an'da açık şekilde vakitleriyle farz kılındı size diyor Rabbimiz. Şimdi şeytan ne yapıyor burada? Şeytan vitir namazı, bilmem ne namazı, sünnet namazı, son sünnet, ilk sünnet, şöyle böyle. Sağdan yaklaşmak bu demek bu. Sağdan yaklaşmak ne demek? Nasıl algılıyorsunuz? Seni daha iyisini yapmakla kandırıyor aslında. Ama bunu yaparken, bunu en sonunda söyleyeceğim ne yapmaya çalıştığını. Bir örnek daha vereceğim. Allah Kur'an'da abdest için şöyle buyuruyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Maide 6. Ayetten. Namaza kalktığınız vakit 1. Ellerinizi yıkayın. 2. Pardon, özür dilerim. 1. Yüzünüzü yıkayın. 2. Ellerinizi dirseklere kadar yıkayın. 3. Başınızı mesedin. 4. Ayaklarınızı yıkayın. Bu 4'tür. Şeytan sana ne yapmış biliyor musun? Mezhepler yoluyla, şu yoluyla, bu yoluyla 4 olmuş 5, 6, 7, 8, 9. Şu an 9 basamaklı abdest alıyorsun. Ağzımı çalkalamamda ne var ki? Dişlerimi temizlememde, yanımdaki mümin kardeşimi rahatsız etmemek için yapıyorum bunu. İyi de güzel kardeşim, bu din değil ya. Temizlikle dinin ne alakası var? Bunu neden anlamıyorsunuz? Şeytan işte sağdan yaklaşıp sizi kandırıyor. Allah'ın emrine ekleme yapmak nedir? Şirktir.
Yani ben de senin gibi hüküm koyucuyum demektir. Ya da birileri sana söylediyse Allah'a o kişiyi ortak koşmuşsun demektir. Allah dört basamak söylediğinde unuttu mu? Kelimeleri mi tükendi? Kur'an'ın sayfaları mı yetmedi? İşte sağdan yaklaşmak böyle bir şey. Şeytan bunu yaparak seni daha iyisini yapmakla, seni daha güzelini yapmakla kandırıyor, sağdan yaklaşıyor. Ve sen de daha iyisini yapacağım derken aslında şeytanın en kritik amacına ulaşmasına vesile oluyorsun. Kendi kendine bu zulmü yapıyorsun. Allah yetmez. Allah eksikliklerden yüce değildir. Allah'ın Kur'an'ı eksiktir. Abdest 4 basamaklı. Normalde 8 olması lazım. Mantığına gelir iş. Namaz günde 5 vakit. Ama ilk, orada ne yapmış? İlk sünnet, son sünnet falan filan derken orayı bozmuş. Allah Kur'an'da sürekli namazlarınızda sadece ve çokça beni zikredin der. Muhammed Peygamber'i anıyorlar. Tahiyyat duasını okuyorlar. Muhammed Peygamber'e sesleniyorlar. Esselamu aleyke. Peygamber'e sesleniyorlar. Allah'la ilk önce namazı bitiriyor. Namazın sonunda da peygamberle konuşuyor. Haşa. Peygamber onu duymuyor bile. Ki Allah Kur'an'da diyor ki onlar sizi duymazlar, duysalar cevap da veremezler. Allah'tan başkasına seslenenden, onu çağırandan daha zalimi kim olabilir diyor. Yahu Allah aşkına biraz düşünün. Şeytan en zayıf halkaları soldan yaklaşarak alt eder. Biraz daha sağlam gördüğü halkalar için de sağdan yaklaşır. Ve seni daha iyisini yapmakla kandırır. Aslında şunu düşünemezsin sen. Yahu en iyisini bilen Allah'tır. En doğrusunu bilen Allah'tır. Ben onun kuluyum. Ben onun ortağı değilim. Ben dinin ortağı değilim. Ben dine ekleme yapamam. Allah'ın en küçük bir emrine ekleme yapmak şirktir. Bunu bir Müslüman nasıl yapar? Bir teslim olan bunu nasıl yapar? Mahşer günü bunun cevabını nasıl verirsin? Allah sana sorabilir ki bu asla kaçınılmazdır. Unuttun mu? Beni eksik mi buldun? Ben yanlış kitap mı gönderdim? Kur'an kendisi için apaçıktır diyor. Detaylıdır diyor. Sizin için tamdır diyor. Sizin için tek yasa kaynağıdır diyor Allah. Sizin için her türlü örneği içerir diyor. Yani onlarca ayete rağmen, Kur'an'ın tüm bu mükemmel ayetlerine rağmen Kur'an yetmez mantığıyla şeytan sizi kandırıyor. Onun istediği bir tek şey var. Bunu unutmayın. Bunu aklınızın bir köşesine yazın. Şeytanın istediği en kritik şey şu. Allah yetmez. Size bunu dedirtmek istiyor. Ya bunu size soldan yaklaşarak yaptırır, ya sağdan yaklaşarak yaptırır, ya arkadan ya önden, fark etmez.
Fazla yaptırır, şirke düşürür. Eksilttirir, kafirliğe düşürür. Ya da kötü işlere götürür, günaha düşürür. Şeytanın amacı sadece ve sadece seni Allah'ın yolundan en küçük bir şekilde saptırmak. Burada devreye giren şey Allah'ın yasasıdır. Kimin dediğini yapıyorsan senin Rabbin odur. Sadece ve sadece Allah'ın dediğini yapıyorsan senin Rabbin Allah'tır. Şeytanın sana hiçbir gücü yoktur. Ki Kur'an bu konuda çok açıktır. Şeytan kendi ağzıyla Kur'an'da diyor ki ben işte onlara şöyle yaklaşacağım, böyle yaklaşacağım. Ve en sonunda diyor ki ancak kendisini mutlak şekilde yalnızca sana adayanlar hariç. Rabbim de diyor ki bu benim yasamdır diyor. Benim kullarımın üzerinde senin hiçbir hükmün yoktur. Çünkü neden? Ben sadece tırnak içinde yanlış anlaşılmasın o çocuk örneğini veriyorum ya. Hani başkasına baba diyen çocuk. Ben başkasına asla baba demiyorum. Ben sadece kendi babama baba diyorum. Ben sadece Rab olarak kendime Allah'ı seçiyorum. Başka hiç kimseyi seçmiyorum. O yüzden Rabbim beni korur. Siz de böyle yaparsanız sizi de korur. Ama siz ona birilerine ortak ederseniz maalesef Allah'ın korumasının dışında kalacaksınız. Allah mealen şöyle söylüyor. Mealen diyorum anlayasınız diye. Eğer sen benim yanıma bir başka ilah getiriyorsan ben ortaklı iş yapmam. Git o ilah dediğin adam sana sahip çıksın. Mahşer günü bunun hesabını ödeyemezsiniz. Lütfen sadece Kur'an deyin. Sadece Kur'an, tüm Kur'an, başka hiçbir şey değil. Esenlikler.